Türkiye'den ne istediniz? Hain darbe yaptınız, hain darbe yaptınız. Önünüze halk geldi, ona kurşun sıktınız. Bela mıydın başıma? Nereden çıktın karşıma? Ne kötü avcıymışsın, vurdun yıktın karşına. Bela mıydın başıma? Nereden çıktın karşıma? Ne kötü avcıymışsın, vurdun yıktın karşına. Bela mıydın başıma? Nereden çıktın karşıma? Ne kötü avcıymışsın, vurdun yıktın karşıma. Düz yürürken bir diken battı bana. Düz yolda yürürken bir diken battı bana. Tayyip'i sevdiğim için çamur attılar bana. Bela mıydın başıma? Nereden çıktın karşıma? Ne kötü avcıymışsın, vurdun yıktın karşına. Bela mıydın başıma? Nereden çıktın karşıma? Ne kötü avcıymışsın, vurdun yıktın karşına. Bela mıydın başıma? Nereden çıktın karşıma? Ne kötü avcıymışsın, vurdun yıktın karşına. Hain darbeciler.